Bir çay veresen hocam.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school.
Çay çay.
And
And I got your tea.
Oo çay mı?
you are good to me, Miss Danvers.
Çok güzel, ben de çay içiyordum.
No more than...
Örnek öğrenci olacaktım ama böyle olmuyor ki. Bana bulaşma, ben örnek öğrenciyim. Bak okumaya geldim. Diyorum ki sana git, ben soda içeceğim. Tamam mı? Anladın mı?
Guarantees of liberty and free speech do not apply to students.
Tamam oh be. T A T.
Not seem to have the
Ama hocam haksızlık yapıyorsun ya. Önce formülü vereceksin, ondan sonra ders anlatacaksın. Böyle olmaz. Yes. Aa kulağım. Bırak lan kulağımı.
Staff to drag you in.
Yok desek hocam şey bir anlatabilir miyim?
This is your you.
Hocaya şaka yaptım.
Mister Hopkins, I am of the opinion that some good works would do good.
Bir şey yok bunda. Şaka hocam şaka, gül diye ya.
Go see the punishment prefect.
Bilye poşeti ne? Anam. Allah Allah. Hadi gel. Hoppa. <laughs> Güzelmiş bu. Wow. Aa hoca geliyor. Bırak lan hocayı, bırak. Oğlum hocayı bırak lan. Hadi gel hoca. Hadi gel. Ana hoca düşmüyor. Kaç kaç kaç. Lan. Ya hocam bir dur bir dur ya. Ya arkadaş hoca niye bilye takılıp düşmüyor ya? Haksızlık ama. Eyvah eyvah kaç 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 kaç. Hoca geliyor kaç. Hocam hocam bir dur. Hocam bir dur bir dur. Tamam tamam özür dilerim. Öğretmenim tamam bir daha yapmayacağım öğretmenim. Gir içeri gir. Hoppa. Ya derse geç kaldık. Hocam hocam tamam gidiyorum gidiyorum. Öğretmenim öğretmenim bir dur tamam vallahi derse gidiyorum. Vallahi derse gidiyorum ya. Bir dur bir dur. Kovalama beni. Serdar'ım Allah. Ha kolaymış bu. Anam. Bu kadar. Resimden geçtik. Oh be zaten benim resim dersim iyiydi.
That's excellent.
Yes be.
Do.
Uh, that's okay.
Bu zamane kızları bir sakıza öptürür. Kutusunu alayım yavrum. Getirdim. Buyur. Alayım öpücüğümü.
Nice lip gloss.
Oh, sağ ol canım. Bu görev kastığı için yapmak istemiyorum. Evet. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Madem ki Bully bizden zorba olmamızı istiyoruz, biz de zorba olur hakkını veririz evvelallah.
Bak mutfak yöneticisi geldi bana.
Şuna bak. Anam sopayı adamın sırtında kırdım. Ah.
Bak nasıl aldı.
Al ulan, al ulan, öl ulan.
Ya.
Hakimidir, çekil lan. Oğlum araya gideceğim bak. La, la oğlum onu dövme lan ötekini. La, Allah, la öyle vurma lan. Oğlum.
Bak nasıl güldürürüm adamı.
Ya sana dedim ki kardeş, çekil bak araya gideceğin laf dinlemiyorsun ya, al işte.
Lan niye gülüyorsun oğlum? Adam gülüyor mu?
Koşacağın attı. Oo, süper be.
With the prefects again?
Gerçekten merak ettim.
Yok hocam ne tartaklaması, yok yok.
O iyicelik.
Yok biz normal öğrenciyiz, can niyeti bak.
Some good works would do you a world of good.
Yok kurban olduğum hani derse gidiyordum biliyor musun?
Prefect. In.
Kaç. Hoca önüne bak. Güzel bir kopya çekelim.
You do these vocabulary uh, assignments.
Ben birkaç tane şuraya yazdım ama.
I'm here in class. That way more free time.
Şöyle. Yine de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ben buraya yazdım. Sonra şuraya yazdım.
Bak şimdi buradaki.
Ama yine de desteğinize ihtiyacım var. Yoksa kopyamız burada hazır.
Bak ben gideyim.
Anam gelme. Kaç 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 kaç. Hoca bir dur ya. Bırak lan kulağımı. Yuh yuh. Küçücük çocuğum ben. Ne vuruyorsunuz? Yuh. Çiçek veremiyoruz mu? Ben çiçek aldıydım. <gasps> Hocam vallahi çiçek verecektim kıza ya.
Ben su geçtim mi?
That's an unpleasant little sound.
Burada
Geçtik mi?
You're a natural at banging out the rhythm, Jimmy.
Ayıp ettin.
konuşuyoruz bir de havada.
Welcome.
O ne be, sniper mı?
I won't mince words, my friends. This school needs help.
Sniper var. Wow.
My help.
Ya zaten ben de çıkıyorum tabii.
How many of you out there feel abused by society? Let down by the establishment?
Ha, su tabancası.
Brutalized?
Ben de sniper zannettim.
Elimde
I feel pain.
Olamadık. Kadir abi aşireti. Başaramadık.
Ouch! This is intolerable!
Kim attı lan onu?
Do not despair. Salvation is here, my friends. By choosing me as your leader, we will usher in a new era of education. Hey, stop it! Abusive prefects, gone.
Lan okul bitmedi mi lan? Bitsin benim mesai yok. Sizin hala mesai var.
Deme ya.
Ha.
Lackluster teaching, gone.
Öyle yaptım abi. Adam ne kadar geri
Physical education, gone.
Kaçta gidiyor kaçta?
Bullworth will be the model for a pure academic curriculum.
Ha. Ben altı da altı
Money no longer wasted on silly musicals or crafts. My opponent would have you believe
Nasıl? Ne? Öyle diyorum.
that sports are more meaningful for your future than decent textbooks and competent teachers.
Tabii. Adam zaten
What have sports done for you except cause pain and misery?
aynen. Her şey aç ortada.
While my opponent may also More popular, good-looking and muscular, and have the attention of the school bimbos.
Aa, bu arada Sado.
Just doesn't have what it takes to be president.
Cuma yani yarın akşam. Cuma o gün de oynarım.
Some represent the masses.
Yarın akşam değil, ondan sonraki akşam Los Santos'u bitiriyorum bebeğim. Kaçırma.
Let me tell you,
Hem de Toyota Supra'ymış. Şey, Brian'ın Toyota Supra'sı var ya, Los
I've been beat up just as much as you.
Onunla bitecek.
It's time change for the better.
Direkt direkt gravüre geliyor. Şey falan yok yani. Hadi
Aleykümselam Azizcan, hoş geldin.
Means a vote for
Aynen. Cuma.
the triumph of brains over brawn.
Arkasından direkt karbona geçiyorum. Arkasına arkasında yayın arkasına karbona geçiyorum.
In closing, remember, a vote for E means a vote for me.
Cumartesi günü de karbonu bitiriyorum abi.
Thank you, everyone. Good night.
Teşekkür ederim Aziz, sen nasılsın? Hoş geldin.
Cumartesi günü gece üçe kadar yayın var ya. O yüzden cumartesi günü karbonu bitiriyorum.
on bin dolar oh.
Anket yaparım. Marshmallow serisini yaparım.
Süper sapan.
I think we... This place stinks.
Hadi canım, Allah rahatlık versin. Bir aksilik olmazsa cuma günü görüşürüz. Oo beleşte yorulmuyoruz vallahi, keşek keşek gidiyoruz. Merhaba. Oo, dayı beni tanıdı. Pardon. Anneleri kötü. Aa! Şşt! Oğlum bisiklet benim bisikletim lan. Akıllı ol. Ha, kıyafet dükkanı varmış. Of be. Çok hızlı geçiyor ya.
Eyvallah Sadom. Ne yaptığını gördün mü Sadom'un? Benim yanımdaki Corvette'in önüne durdu. Corvette gaza bastığı gibi Corvette takla attırdı uçak.
Yes be.
Arkadaki Corvette
Oh be. Tam on ikiden. Alayım üç bilet. Babacım bize oyun dayanmaz. O da paket. Ayık olun lan.
başladılar dedik yani. Devam ediyorduk. Bu yol. Bismillah dedik, başladık.
Her görevden sonra kaydediyorum Joker'im.
Nice.
Ya senin yapacağın yemeğe be. Elinde ciğara hapşırıyor, öksürüyor. İğrenç. Ben bir daha yemekhanede yemek memek yemem. Ha? Helal olsun.
I've got performance anxiety.
O da hapşırdı, öksürdü.
All downhill from here, my friend. Anyway, what do you want?
Nothing.
Yazıklar olsun be.
He did?
Evet.
Oh, yeah!
Evet, harika okul.
I need you to go to town and pick up things for me.
Hani bir tane dayı vardı ya Onur. Ekmeği açıyor da diye açıyor böyle ekmek poşetini. Sonra içine ekmeği koyuyor, pis diyor.
Bu şeyde bu şehirde
Hijyenik ki çalışıyoruz diyor ya. Aklıma o geldi.
bu şehirdeki mafya diyelim.
Uh, let me see.
Çünkü bu biraz mafyatik diğer şehirlere göre.
I need some meat from Yum Yum Market. Oh, and a razor from the barbers for my stash.
Bunlar biraz yarışçı değil. Bunlar çete gibi biraz.
Bu yan için jilet.
O çete mesela ünlü kesiyor, seninle tanışıyor.
Oh, yeah, some new knickers from Worn In.
Giyilmiş dükkandan külot.
Bak bu okulda ünlü gerçekten.
Since last term.
Bu nasıl bir görev? Nereden girdim ben buraya?
Take my bike.
Hande Yener Topa.
It's that fine machine out there by the
Country
Evet, korona bu okuldan çıkmış.
school gate.
Doğru söylüyor.
Niye sende kalmış? Çete sıkıntılı tabi oynamayı istiyor.
Ay.
Bak eee canım bazıları bu oyunun demosunu iyi oynuyor.
Allah senin belanı ya.
Onda üç yarış mı beş yarış mı ne varmış? üç beş yarışta oyun bitiyor. O bu ondan değil yani. Bunda dört kişi var.
Bir de hayatta yemekhane yemek yemem.
elliye yakın. Konuşuyoruz abi, uyuma.